Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Parka gideceğim. Ondan hazırlanalım. Ben kombinim bu. Şu parka. Şuradaki park var kapının önünde. Hemen hazırlanalım. Kolyem bu arkadaşlar. Şimdi gelin bir dakika. Gelin parfüm sıkalım. Tamam, sıktım. Hemen geliyorum. Geldim. Bir dakika. Bugün yeni tabletim geldi. Marka gözüktüğü için reklam olabilir. Redmi Pad Pro. Çok güzel, ben bunu atmayacağım. Hatıra. Ama atabilirim de. Bilmiyorum. Yatağımda kalsın bu. Evet, ben hazırım. Biz parka geç kalacağız. Neyse. Ne yapsak? Resim çizeyim. Bir dakika. Bir dakika. Çok sıkı tutmam lazım. Ay. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur bakalım. Düşme, tamam mı yavrum? Düşme. Tamam mı? Şunu denemeyeceğiz. Bir dakika. Umarım düşmez. Düşerse yapacak bir şey yok. Evet. Şunu şöyle koyalım. Böyle belki düşmez. Beni cilve göster. Bırakalım. Oturmayacağım valla. Ayakta yapacağım. Telefonumu alalım. Telefonum tabletime bağlı. Yani umarım mola verme saati değildir. Bakalım bunun şarjı kaç? Bunun 69, bunun 27. Heh, Pinterest'imizi açalım. <coughs> Nasıl inandım? Kimlere boş ver. Yalan yok, seviyorum, seviyorum, seviyorum ya. Ups. Olsun bana acı sür beni sözüme. Bir sür seni. Ups. Alalım şuradan bir tane. Ay.
Dur. Bunu çizeceğim. Şimdi şu perdeyi kapatalım bir dakika. Ama camı kapatmam lazım. Kapat bakalım. Perdeyi kapatacağım çünkü benim çok güneş görüyor. <laughs> Öyle daha da çok iyi oluyor ondan. Bakın. Çizelim. Uçlu kalemimiz. Uçlu kalemimiz. Uç var mı? Var. Allah'ım. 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 Biz bunu kaydettik ya. Demek ki öyle kaydetmiş. Terk et beni. Ay tövbe bismillah. Allah'ım. Olsun masana olmaz mı? Tövbe. Tövbe. Evet, çizdim. Birazcık benzemedi ama yapacak bir şey yok. Artık ona bakarak çizeceğim. Bitti. Şimdi gri boyayacağız. Ups. Hemen şuradan şöyle alalım bir dakika. Grimizi alalım hemen. Marker kalemlerimi aldım. Kapatalım, şarj bitmesin. Ah. Ay, altına bir şey koyalım. Gel bakalım, şunu koyalım. Benim iki tane kanal hesabım var.
Tamam. Bakalım iç kenarları hangi renk? İstediğim renge boyayacağım bunu. Onu kırmızı boyayacağım. Kırmızı. Aslında pembe en sevdiğim renk ama marka kalemlerimin pembesi bitti. Yani biraz olmuyor. Ondan. Oh, çok sıkı sıkı tutuyorum. Ups. Tavsiyem marker kalem alın. Hem çok güzel boya hem de eğer arkasına geçmesini istiyorsanız marker kalemlerinden alın. Aman ha, sakın öyle fazla bastırmayın. Yoksa yani şey olabilir, uçup gidebilir. Benimkisinin bir iki tane mi üç tane mi işte birkaç tane gitti. Bitti daha. Ay gitti. Bitti. En son keselim. Ya da şimdi keselim. Kamerası orada olduğu için ondan oraya bakmak zorunda kalıyorum. <laughs> Hamur silgi. Neyse biraz hamur silgiyle oynayalım. Uzun zamandır oynamıyoruz derken olacağı buydu. Ama bakın bu sefer yumuşamış. Düştü. Maç, iyi misin? Yalnız işte kokusunu beğenmiyorsanız yani yaptıktan sonra ellerinizi yıkayın derim. Çünkü bir değişik kokuyor. Kokulu yani, değişik kokulu. Arkadaşlar şimdi böyle kestim. Kenarlarını da yapacağım. Yalnız kamerası bayağı bir iyi. Ve çok iyi aydınlatıyor. Hadi gelin çizelim devamını. Dün terk ettin beni. Bunu çizeceğim. Here. Hayır. Here. Here. Umarım bunu olur. Oluyor. İyi, çok iyi. İyi iyi. Şunu da yapalım. Ay tövbe bismillah.
Eğer yeterse pembe, orası pembe olduğu için yeterse pembem pembeye boyayacağım ama eğer yetmezse başka. Bakalım pillerimizde. Şuram çok fena kaşındı. Şunu çizelim, çizebilirsek. Oluyor mu? Yok, olmuyor. Şunu çizelim. Çizebilirsek. Evet, çizebiliriz. Yok. Çizemeyiz. Ama böyle yaparsam belki çizebiliriz. Evet, böyle yaparsam çizebiliriz. Hı, çizdim. Bakın. Çok tatlı. Acaba onu hangi renge boyasak? Boyasam daha doğrusu. O 11 dakika olmuş. Pembemizi alalım. Bu ara bunu boyayacağım. Haberiniz olsun. Hangisini boyayacaksınız derseniz. Boyayalım. Sonra kapatalım. Ya da kestikten sonra kapatalım. Yetmeyebilir. Ama bastırarak yapacağız. Yapacak bir şey yok. Anam. Neyse ya, zaten ben bundan bir tane daha çizeceğim. Hı. Here. Here teacher. Onu hangi rengi boyasam? Ben de kırmızı boyayalım derken bir şey olmadı. Elime geldi. Şunları boyayalım. Çok tatlı oldu. Evet. Keselim.
Bir tanesini kestim. 12 dakika olmuş. Diğerini kesiyorum. 13 dakika olmuş. Benim haberim bile yok. Ne ara oldu 13 dakika? Ay kestim bunu da. Şu an bir tane, şu an üçüncüyü kesiyorum. Çöpe atalım. Ah, bacaklarım yoruldu. Oturmayacağım. İstemiyor canım oturmak. Çizdim. Çok sağ. Parka herhalde 7.30 gibi gideceğiz. 14 dakika olmuş. Veya 14 saniye oldu olabilir ama 14 dakika. Net yani. 14 dakika kaç saniye ya? Bitti. Kapatıyorum. Yok, kapatayım mı? Ay. 65. Neyse şimdi kapatıyorum. Sonra devam edeceğim. Bay bay.